Herkese iyi akşamlar. Erler Meydanı'nda Doğukan Er'le birlikteyiz. Doğukan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin? Haftan nasıl geçti? Öncelikle onu soralım futboldan evvel.
Futboldan evvel benim şahsi haftam biraz üzgün geçti şu Ajax maçından sonra.
Evet, o zaman direkt Ajax maçını demişken hemen Avrupa maçındaki Beşiktaş'ın kaybetmiş olduğu 4-0'lık Ajax maçı ile ilgili senin yorumlarını alalım.
Öncelikle Serhat Akın'a geçmiş olsun diyorum buradan.
Evet.
Onun haricinde hemen Ajax maçına geçeyim. Ajax maçında hiç beklemediğim bir Beşiktaş reaksiyonu oldu. Daha doğrusu reaksiyonsuzluğu oldu. Şimdi normalde senle hatırlıyorsan yazışmıştık maç esnasında. Niye böyle bir 11 ile başladı Onana ve Mustafa diye.
Evet.
Sen de demiştin ki ya hocanın bir bildiği vardır. Ondan sonra ben de ya eyvallah dedim. Hollanda kültürünü, Hollanda futbolunu biliyor. İlla ki vardır bir bildiği dedin sen. Ben yine hala maç esnasında gördüm, anlam veremedim. Şimdi Ajax maçına çıkıyorsun. Bu sezon boyunca çok kısa süre verdiğin bir Mustafa. Onana, biz onu unuttuk bile yani. Beşiktaş kulübünde var mı yok mu onu bile unutmuşken bir anda Onana çıktı. Çok kötü bir Beşiktaş izledik o akşam. Yani hiçbir tepki vermeyen ya da tepki veremeyen mi diyelim. Bir şeye dikkat ettim. Mesela birinci gol yedik. Ajax yine temkinliydi. İkiyi de yedik. Sonra üçüncü golden sonra taraftar normal gole tepki vermesinden daha farklı bir tepki verdi. Uuu, İngiltere tarzı tepkiler falan başladı. Dedim ki lan bu adamlar bizden korkuyor. Tamam mı? Onu anladım. Mübarek. Madem korkuyor sen de bir hareket göster ya. Yok. Hiçbir varlık gösteremedik. Bu hani ben daha önceki programda kartallar gibi savaşacağız. Ya kartallar gibi savaşalım. 4 tane de yiyelim. Sıkıntı yok. Bu arada ben şeyden geri adım atmıyorum. Ha, ben Beşiktaşlılığımdan taviz vermem. Ben yine Beşiktaşlıyım. Ondan yana sıkıntı yok. Tamam ama reaksiyon gösterip öyle yenilerim. Beşiktaş böyle durumları çok yaşamıştır. Bunun örnekleri çok fazla. Şu an hani tek tek anlatmayayım ama bu zamana kadar çok kötü oynayıp değil de çok iyi oynayıp yenildiğimiz maçlar oldu. Beşiktaş alkışlamasını da bildi. Hatta taraftarlardan da bu konuda övgüyle bahsederler her zaman.
Şimdi ben şöyle bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi hafta içerisinde mağlubiyetten sonra Beşiktaş'ın ortak sıkıntısı şuydu. Senin söylemiş olduğun gibi bazı oyuncular neden şans buldu? Ama ben şunu soracağım şimdi sana. Farklı bir yerden geleceğim. Lig çok uzun, Avrupa çok uzun. Çok fazla maç oynanacak.
Tamam.
Bazı oyuncuların da değerlendirilmesi lazım. Ve Beşiktaşlı taraftarlarda şu var. Ya Ajax maçında da işte biz niye rotasyona gidiyoruz? Ama fiziksel olarak düşüşte olan oyuncular olabilir. Yorgun olan oyuncular olabilir. Bunları belki biraz da dinlendirmesi isteyecektir. Çünkü biliyorsun Avrupa Ligi statüsü, Şampiyonlar Ligi statüsü değişti. Yanlış hatırlamıyorsam 8 maç üzerinden oynanıyor. İşte bir iç saha, bir deplasman gibi.
Evet. Evet.
Ya bu Ajax maçı Beşiktaş'ın hedef bir maç mıydı Avrupa Ligi'nde bakarsak?
Ya şu sen bak, bu Beşiktaş'ın ilk maçı.
Tamam mı? Sen de Beşiktaş ne dedim az önce? Üçüncü gole kadar hala temkinli takılıyordu Ajax. Doğru mu? Ben öyle hissettim en azından. Siz ne gördünüz bilmiyorum ama bu benim düşüncem. Temkinli takılıyor. Demek ki bizden çekinmişler, korkmuşlar Beşiktaş adından. En azından ilk maça istinaden böyle bir futbol sergilememiz lazımdı. Rotasyon maçı bu maç değil. Tamam mı? Senin ilk maçın gözler üzerinde rotasyon. Ya ben şimdi daha önceden de konuştuk ya. İdmanda nasıl bir performans gösteriyor ben bilemem. En iyi hoca bilir. Doğru mu?
Doğru.
11 şekillendirmesi de ona göre yapar. Ama senin oynadığın takım Ajax. Tamam mı? Nasıl adam senden korktuysa ona göre bir ehemmiyet gösterdiyse sen de o ehemmiyette bulunman lazım. Mesela Mustafa'ya ben kızmıyorum. Mustafa daha genç çocuk. Böyle maçları öğrene öğrene pişecek. Oynuyor oynuyor pardon. Pişecek. Ona eyvallah. Ona saygım. Ama rotasyon maçı bu maç değil. Mesela bir iki pozisyon oldu. Orada Immobile olsaydı mesela. Gol atmasa bile topu tutardı. Oyunu tutardı. Vesaire vesaire.
Ama Beşiktaş Ajax maçı özelinde şunu söyleyebilirim sana. Yani bu çok böyle kararlar bağlatacak bir durum yok ortada. Ama bakıldığında şöyle bir durum var. Biz Türkiye Ligi'nde iyi futbol oynuyoruz ama neden Avrupa'ya gittiğimiz zaman bu kadar kolay mağlup oluyoruz sorusunu akla getiriyor. Sen Beşiktaş'ın Ajax'a karşı kolay mağlup olduğunu mu düşünüyorsun?
Evet, kolay mağlup olduğunu düşünüyorum. İşte az önce şey dedin ya, kararlar. Ben hiçbir zaman, ben ne dedim önceki programda? Ben 8-0 yenildim. Bir sonraki gün Beşiktaş formasıyla dışarı çıkmış bir adamım. Tamam mı? Beşiktaş ilk defa da yenilmiyor. Belki son defa da yenilmeyecek. Ondan yana sıkıntı yok. Altını çizerek şunu söylemek istiyorum. Sen Beşiktaş gibi oyna. Tamam mı? Herkes seni alkışlasın. Helal olsun. Beşiktaş gibi oynadı ama olmadı.
Şöyle bir şey soracağım sana. Sana farkındaysan sohbet ettiğimiz zaman maç işte WhatsApp üzerinden, telefon üzerinden konuştuğumuz zaman da şunu söylemiştim.
Karara bağlayacak bir şey yok yani.
Beşiktaş'ın son birkaç haftadır bir futbolunda, oyununda bir düşüş var. Bu Ajax maçıyla taçlandı.
Kesinlikle.
Biraz sonra Kayserispor maçına da geleceğiz. Bence Kayserispor maçında da özellikle ilk yarısında devam etti. Sen de şöyle bir şey söylemişsin.
Kesinlikle.
Joao Mario takıma dahil olduktan sonra Beşiktaş'ın oyununda bazı sıkıntılar olmaya başladı.
Evet.
Oyun geriye gitmeye başladı. Hala aynı fikirde misin? Aynı düşüncede misin? Ajax maçında yanlış hatırlamıyorsam ama Joao Mario oynamadı.
Oynamadı. Oynamadı. Şimdi Ajax maçı da Joao Mario oynamadı. Bu sefer farklı etkenler ortaya çıktı. Az önce bahsettim ya. Rotasyon maçı değildi. Sen şimdi bütün yani 7 maç oldu değil mi? 7 maçtır ilk 11'e koymadığın adamı birden Böyle önemli bir maça koydun. Tamam mı? Bu sefer Mario'yu unutturdun sen. Ne gibi unutturdun? Mario oynamadı ama bunları yaptın.
Mario ben emin değilim ama acaba sonradan transfer olduğu için Avrupa listesine yazılmadığından dolayı mı oynamadı? Olabilir mi? Orada ben eksik biliyorum çünkü yani.
Ya olabilir. Ben oraya Mario'nun oynayıp oynamamasına istinaden söylemiyorum.
Seni de yanıltmayayım.
Onu ben de şu an hatırlayamadım. Dediğin doğru olabilir.
Listede olmamış olabilir yani.
Onları olabilir ama ben oraya takılmıyorum.
Belki oradan da.
Sen şimdi elinde böyle bir olumsuz bir etken varken, tamam mı? Zaten düşüşe geçiyorken gittin iki tane rotasyon yaptın. Ne yaptın? Bu maç mıydı o rotasyon maçı? Bence değildi.
Orada hocayı suçlu buluyorsunuz.
Ya hocayı suçlu bulmak istemiyorum. Niye biliyor musun? Ya bu da 7. hafta bir tane Avrupa Kupası'nda maç oynamışsın. Bunlar düzelir, takımı tanırsın vesaire vesaire. Eyvallah ama sonuç itibariyle bence hocanın da bildiği bir şeyler vardır. Keşke hocayla konuşabilsek bunları ama rotasyon maçı bu olmaz ki. Ajax maçı rotasyon maçı olur mu ya?
Yine de uzun vadede telafi edilebilecek bir durumu söz konusu.
Yo yo, kesinlikle ben oyundan yana sıkıntı yok. Bak yine altını çiziyorum. Ben 8-0 yenildim, 5-0 yenildim. Ben yine Beşiktaşlılığımdan ödün vermedim. Ondan yana sıkıntı yok. Ben yine Beşiktaşlıyım. Bunu bilen arkadaşlarım da bilir, siz de bilirsiniz. Ondan yana sıkıntı yok. Ben başka şeyler anlatmaya çalışıyorum. Ha, akıl verecek bir adam da değilim ama bence rotasyon maçı bu değildi, olmamalıydı.
Beşiktaş taraftarı da biraz üzüldü açıkçası. Şimdi hafta sonu, daha doğrusu pazartesi günü oynanan Kayserispor Beşiktaş maçına geçelim.
Üzülmez mi? Evet.
Kayserispor Beşiktaş maçında da maçın ilk yarısında özellikle ben tamamını izledim. Etkisiz bir Beşiktaş vardı ilk yarı özellikle.
Kesinlikle.
İkinci yarı daha bireysel hatalardan kaynaklanan pozisyonlarla orada biraz da oyuncu kalitesi diyelim. Bireysel oyuncu kalitesiyle Beşiktaş Kayserispor'u 3 farklı yendi. Ama maçın içerisinde tabii hakem skandalları vardı. Ona gelmeden evvel Beşiktaş'ı Kayserispor maçında nasıl buldun?
Beşiktaş Kayserispor maçında iyi bulmadım yine. Böyle dalgalı dalgalı performanslar dedin ya, ilk yarıda etkisizdi, ikinci yarıda bir şeyler oldu.
Hı hı.
Karşı takım oyuncularının performans düşüklüğü, performans eksikliği vesaire. Şimdi çok güzel bir konuya geldin. Bununla alakalı çok söyleyecek şeylerim var da. Ya şimdi buradan şey var. Arkadaşlarım beni izliyor. Diğer arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız her neyse bizi izliyorlar. Bakın şimdi Beşiktaşlımı bir yere kenara koydum. Şimdi sürekli hafta içi de serzenişte bulunuyorlar. Arkadaşlar diyorlar ki ya işte kendi takımınla alakalı böyle bir şeyler söylüyorsun vesaire. Kardeşim biz doğru olan bir şey söylemeyelim mi yani? Bunun kendi takımı tamam, o zaman örnek veriyorum sana. Ben Beşiktaşlıyım şimdi. Fenerbahçe maçı. Şimdi ben Fenerbahçe'nin ilk bir tane pozisyonu vardı. Kale çizgisi geçti.
Maçın başındaki pozisyon.
Hakem vermedi bunu. Ben bunu söylemeyeyim taş mı olayım yani?
Anlatabiliyor muyum? Ya olayları şu at gözlüğüyle aynı pencereden bakmamayı bırakarak tek yönden bakmaktan bir vazgeçelim artık ya.
Aslında doğru bir ama genelde herkes işine geldiği gibi yorumluyor.
Ya herhalde bu fanatiklik bu nedir? Böyle bir şey yok ya. Futbolu hepimiz seviyoruz. Hepimizin gönül verdiği bir takım var. Tamam mı? Ben şimdi madem futbolla alakalı bir iş yapıyoruz burada. Fenerbahçe'nin o verilmeyen golünü söylememem, ya nasıl söylemezsin demez misin sen bana?
İnsanlar hem bir taraftan tarafsız olmanızı istiyor, bir taraftan da taraflı olmanı istiyor. Çok ilginç bir durum var yani.
Anlatabiliyor muyum? Ya ben fikrimi söylüyorum. Şimdi 7. hafta olmuş. Hakemlerle alakalı çok konuşmak istemiyorum. Şimdi Immobile'nin bir pozisyonu var. Tamam mı?
Maçın sonlarına doğru olan Kayseri'nin penaltısından önceki pozisyon değil mi?
Ha şimdi ne olur? Bak 3-0 yenmişsin, ona mı takılıyorsun? Ya kardeşim ona takılmıyorum ben. Doğru olan gördüğümüz bir şeyler varsa söylemeliyiz değil mi? O yüzden biz bu koltuğu işgal ediyoruz. Doğru mu? Kendi fikirlerimizi söylüyoruz, beyan ediyoruz. Şimdi o pozisyonla alakalı penaltı değildir diyen bir Allah'ın kulu var mı? Tanıyor musunuz, bilmiyor musunuz? Bana daha denk gelmedi. Ama hakem vermedi. Niye vermedi? Teknik desteğimiz mi yok bizim? Gözleri tavuk karası mı var?
Eskiden hakemler hata yaptığında derdik ki hakemler hata yapar, görememiş olabilir, iyi niyetlidir diye düşünürdük.
Evet.
Şimdi var diye bir sistem var.
Var yok ki.
Ben şimdi o soruyu soracağım. Sen VAR'ın gerçekten adaletli kullanıldığını düşünüyor musun?
Kesinlikle düşünmüyorum. Ki ya şey var. Bazı pozisyonlarda hakeme bıraktık mevzuyu. E tamam bıraktın işte. Adam şimdi mesela Fenerbahçe maçı. Şimdi bak kesin eminim. Şimdi şey çıkıyor. Galatasaraylı arkadaşlar bu yayınlandıktan sonra Beşiktaş'tan vazgeçtin şimdi Fenerbahçe'yi mi konuşuyorsun, onu mu savunuyorsun? Hayır kardeşim. Sürekli serzenişte bulunuyorsunuz ya. İşte hep kendine yontluyorsun bir şey. Al bak bunu da söylüyorum. Var onu görmeyecekse neyi görecek? Çizgiyi baya baya geçmiş. Hadi öbürünü göremedin. İkili mücadele mi var filan fişman. Engin abi ben çok girmek istemiyorum. Engin abi bununla alakalı çok farklı yorumlar yapacaktır muhtemelen ama bunu da oh rahatladım ha. Şu an söyledim çünkü insanlar böyle şey var.
<laughs>
Hep kendi istediklerini söyleyelim istiyorlar. Kardeşim doğru tektir. Tamam mı?
Şimdi program öncesinde de konuştuğumuz gibi yani herkesin bir fikri var.
Doğru.
Fikirler farklı olabilir. Önemli olan o fikirleri karşılıklı olarak saygıyla karşılamak. Yani farklı fikirde olabilirsin, farklı düşüncede olabilirsin. Bunu düzgün bir şekilde ifade etmek lazım.
Ya şimdi ne oluyor biliyor musun?
Yani senin Fenerbahçe ile ilgili bir şey söylemen ya da Galatasaray'la ya da X bir takımla ilgili bir şey söylemen seni Beşiktaş'ı bıraktığın anlamına gelmez. Ama burada Beşiktaş'ın hakkını savunduğu zaman da ya kör kutup bu fanatik olduğun anlamına gelmez. Biz program yapıyoruz.
Sen çok değerli bir program yapıyorsun. Sen izleniyorsun.
Eyvallah.
İnsanlar senin yorumlarını beğeniyorlar.
Eyvallah.
Ama bir yerde de bunlara takılmaman lazım senin.
Ya takılmıyorum da şey sen bak mesela o zaman şuna nasıl takılmayayım? Her türlü serzenişte bulunuyor ediyor. Tamam mı? X bir rakip, isim vermeyeceğim. Ben isim vermeyeceğim ama onlar kendini anlayacaklar. Adam bu hafta berabere kalmış. Ondan önce her maçtan sonra Doğukan işte şöyle böyle filan söyleyen adamlar neredesin şimdi? Kafasını kuma gömmüş. Çıkarmıyor kafasını. E konuş. Hadi. Ben diyorum ki madem her şeyle alakalı konuşuyorsun ya. Ben 8 tane yedim. Bir sonraki gün giydim formamı, delikanlı gibi çıktım. Hala Beşiktaşlıyım diyorum. Sen piyasada yoksun. Ben sana bir şey atıyorum, cevap vermiyorsun. Versene. Diyecek bir şey yok. Benim var işte. Anladın mı?
Doğukancığım, ben Beşiktaş şu anda gizli lider konumunda. Galatasaray'la aslında bir maç eksiği olmasına rağmen 3 puan var. Kazandığı takdirde Beşiktaş maç eksiğini kapattı da Galatasaray'la aynı eşit puanda liderliği paylaşıyor. Ben farklı bir soru soracağım sana.
Sor.
İki tane sorum var hatta. İlkini sorayım. Şimdi Beşiktaş'ın bundan sonra oynayacağı maçlar Gaziantepspor deplasman, Konyaspor içeride. Daha sonra bir Avrupa Ligi maçı var. Lyon'la Frankfurt maçından önce bahsediyorum. 4 maç var. Galatasaray ile Beşiktaş'ı da şu anda namağlup ikisi de. Galatasaray ile Beşiktaş arasında oynanacak maçta namağlup Beşiktaş bozar mı Galatasaray'ın? Ya da hangisinin bozulur sence?
Ya şöyle bir şey var.
Çok 4 hafta öncesine gittim ama bu biraz da insanın merak ediyordur ya.
Bak Galatasaray da çok iyi top oynamıyor. Beşiktaş da şu an çok iyi top oynamıyor. Mesela lig başlamadan önce Süper Kupa'da ne oldu? Yine döndük ilk programa. İşte bizim takımımız hazır. Siz daha yeni transferler yaptınız falan diyenler vardı. Ne oldu? 5 tane attık. Galatasaray Beşiktaş, Fenerbahçe Beşiktaş, Galatasaray arasında o anlık neler olacağı hiç belli olmaz. Ama her zamanki gibi ne oluyor? Ben çıkarım adam gibi topumu oynarım. Alırım gelirim. Hiç sıkıntı yok. Ben yine takıma her türlü güveniyorum.
Rafa
Ne kadar kötü olsa da Beşiktaş bu.
programda şey söylemişti. Rafa Silva ile ilgili. Rafa Silva'ya geçen programda çok sert davranıldığını, işte sarı kart görmüyor. Hatta Beşiktaş yönetimi de bununla ilgili Feyyaz Uçar da açıklama yapmıştı. Bu hafta Kayseri maçında çok ilginç bir şey gördüm. Rafa'ya ilk yapılan faulde sarı kart çıkarttılar.
Etkilendi mi diyorsun?
Bilmem etkilendi mi?
Şöyle bir şey söyleyeyim sana. Ben az önceki söylediğinde geleceğim. Sen fikstürü söyledin değil mi? Beşiktaş gelecek, Avrupa'dan deplasmana falan gidecek. Ben keşke o konuya girmeseydi. Şimdi Okan kızacak.
Okan Buruk diyelim.
Okan izleme. Ya, tabii tabii.
Okan demeyelim. Okan Buruk Hoca diyelim.
Tamam, Okan Buruk kızacak. Şimdi ona birileri izleyen birileri vardır muhtemelen. Söyleyecekler bak Beşiktaş'la alakalı böyle bir şey dedi. Sonra aman ha. Sonra ne olur? Bir bakarsın istediği bir adamı maçını hakem tayin etmezler. Öyle bir ne oluyor ya? Daha 7. hafta oldu. Ne oluyor? Sen bu penaltıyı verirsen şimdi daldan dala atlayın diyorsun ya.
Ama o
Penaltıyı verirsen bir dahaki bu maçta alamazsın. Kimsin sen?
Galatasaray'ın hocası. Kimsin sen ya? Başka ne özelliğin var? Galatasaray'ın hocası da hasbelkader geldin oraya hocalık yapıyorsun. Buradan mesela benim arkadaşlarım da sürekli Galatasaraylılar da artık serzenişte bulunmaya başladı. Başarısız görüyorlar. Çıkıyorsun bir de Galatasaray'da stadında diyorsun ki bu penaltıyı verirse vermesin mi? Penaltıyı vermesin mi? Ne oldu? Haksız mı kazanmak istiyorsun? Galatasaray taraftarı da bundan rahatsız.
Peki ben bir şey sorabilir miyim?
Penaltıysa tabii ki.
Galatasaray'ın hocası kendi hocasına güveniyor olabilir mi?
Aa, güzel.
<laughs>
Güzel. <laughs> Eyvah. Bugün Fenerbahçe programı çok sert geçecek o zaman.
Soru duyulmadıysa ben yine de hani söyleyeyim. Engin Bey'in sorusu şu, diyor ki hocası acaba kendi hocasına güveniyor olabilir mi diyor Galatasaray'ın hocası.
Güvendiği birileri var. Oradan parmak sallayabildiğine göre güvendiği birileri var demek.
Ya sezon başında şöyle tuhaf bir şey de olmuştu. Bir Avrupa maçı ile ilgili verilen hakemi beğenmemişti. Biz de Azeri hakem, Azerbaycanlı hakem istiyoruz demişti. Öyle bir beyanı da vardı.
Ya çok komik bir yere gidiyoruz. Ben anlamadım ya. Daha 7. hafta konuştuğumuz muhabbetlere bak ya. Birileri bugün Acun da açıklama yapmış herhalde değil mi?
Acun Hoca'nın da bazı açıklamaları vardı. Somut. Özellikle onu Engin abinin programında dile getireceğiz. Ama o da artık bazı şeylerin değişmesi gerektiğini ve Türkiye Futbol Federasyonu'na da gitmişler bugün. Demişler ki hani biz artık bu işten çok rahatsız diyoruz. Federasyon da güvenceyi vermiş. Demiş ki biz bu işin üzerine gideceğiz. Biz her şeyin farkındayız. Biz de şu an bu görünen şeylerden çok şaşkınız demiş Acun Ilıcalı'nın beyanına göre.
Ha bak ne oldu? Ben iki kelam ettiğim zaman bana bir sürü laf söyle adam. Al bak. Galatasaray'da Fenerbahçe'de şimdi tepki göstermeye başladı. Ne oldu? Demek ki ortada bir sıkıntı var değil mi? Ben söyleyince mi sıkıntı oluyor?
Kesinlikle öyle.
Ortada bir sıkıntı. Şimdi yarın sen seyret. Yürüyüşler falan da başlar. Futbol Federasyonu'nun önüne. Oo 20 bin kişiyle gittik bilmem ne. Neyse çok olayın dışına çıkmayayım. Sonra şey böyle çok bağırıyorum, darlanıyorum ben.
Bu futboldaki kaos ortamında da oldukça sıkıntılısın anladığım kadarıyla.
Ya şey olacak işte, izlenirliği artacak. Belki bir takım kişiler ya neyse şimdi Engin abinin muhabbetinden yürümek istemiyorum. <laughs> Şey var, kaos yaratıp yayıncı kuruluş satışlar yapacaklar. Gazeteler patlayacak. Belki onu istiyorlar eskiden. Belki ondan sonra şiddet olacak. Sonra diyecekler ki Doğukan sen ne yapıyorsun? Şiddete mi çağırıyorsun? İsrail maçında gelin işte orada bilmem ne. Böyle şeyler de söylüyorlar bana. Ben kötü bir şey söylemedim kardeşim. Türklerin bu vahşetin karşısında tek yürek olması gerektiğini söylüyorum kardeşim. Bunu da ben futbol yorumcusuysam futbolla yapalım istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Yoksa başka bir şey söylediğimiz yok.
Bu sizin Omar Colley PAOK'a mı transfer olmuştu?
Stoperiniz.
Galiba.
Ben Galatasaray maçından sonra onun bir röportajına denk geldim. En son onunla bağlayalım. Diyor ki ben diyor işte Beşiktaş taraftarını özlüyorum.
He.
Onların <laughs> iyisini diliyorum dedi. Sen onunla ilgili birkaç şey söylemek istersin.
Ne yapıyormuş? Bir daha söyler sonra.
Beşiktaş taraftarı çok özlüyormuş.
Tamam.
Onlar Türkiye'nin en öyle özel taraftarlarından diyor. Özlüyormuş sizi ama PAOK'a transfer.
Dur şu an çok duygulandım ya. Ya <laughs> tamam kardeşim, Allah yolu açık etsin. Tamam, biz de seni özlüyoruz. Eyvallah. Ya işin esprisi bir tarafa da Beşiktaş taraf takımından giden her futbolcu Beşiktaş taraftarını her zaman özlemiştir. Gerçekten özel bir taraftar. Beşiktaş taraftarı. Eski şeyini kaybetti. Bunu söylemek güç.
Bütün tribünler kaybetti bence. Sadece Beşiktaş tribünün özelliği de değil yani.
Ya kesinlikle belli ağır taşlar vardı. Tamam mı? Onlar gittiler, bıraktılar. Ondan sonra siyaset futbolun içine çok fazla girmeye başladı. Tamam mı? Ondan sonra para pul olayı içinden çıkılmaz bir hal durumuna getirdi mevzuyu. Bunlar uzun uzun konuşulacak şeyler ya. Çok fazla derinlemesine girmek istemiyorum.
Son sorum da şu. Biliyorsun birkaç gün sonra Avrupa Ligi maçı var. Eintracht Frankfurt.
Ramazan başlayacak <laughs> falan öyle gibi.
Maç sonucuyla maçla ilgili düşünceni alalım.
Kardeşim maçla ilgili düşünce var.
Bundesliga'da da bu arada Frankfurt ikinci sırada şu anda. Çok etkili bir takım konumunda. Çok zor bir maç bekliyor.
Bence şey var. <laughs> Yok.
<laughs> Yine 8.
Ya.
9.
Bence şöyle olacak. Bu bizim hocamız ilk maçtaki bu durumdan ders çıkarmış olacak. Tamam mı? Ona göre bir 11'i kuracak diye umut ediyorum.
Maç takvimi de çok ya.
Kendi takım taraftarımızın önünde güzel bir oyunla maçı alırız ya.
Yorulur. Doğukancığım, arkadaşların, eşin, dostun varsa bir onlara selam gönder bakalım en
Değil mi?
Ben bir şey sorabilir miyim?
son.
Tabii ki hocam.
Penaltı kullanırken Immobile, Van Bronckhorst gözlerini kapadı. Ben onu şey diye yorumladım.
Atabilecek mi acaba diyor.
Hayır, yılların tecrübesi, o maçları çok yaşamış futbolcu olarak da. Eğer Immobile o penaltıyı kaçırsaydı, şahsi fikrim o maçın döneceğini düşünüyordu o. O yüzden gözlerini kapadı, korktu. Ben bu penaltıyı kaçırırsam bu maç 2-1, 3-1 falan yenilebilirim diye düşünüyordu olabilir. Sen de aynı şeyi hissettin mi?
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun.
Ben onu gördüm yani eyvah hani 1-0 devam etse bu maçı 1-0 bitiririm diye düşünüyordu ama ben bu penaltıyı kaçırırsam bu maç bu penaltı kırılma anı olabilir diye gözlerini kapamış olabilir.
Olabilir. Olabilir. Doğru diyorsun hocam.
Doğukancığım, selam göndereceğin arkadaşlar var. Not aldım. Ben hatırlatayım mı sana ya da ben mi söyleyeyim?
Muhammed Yusuf Kiriş, Samet var. Muhammed Sait var.
Ünal Kurt var.
Ünal Kurt kardeşim var. Bunlar Fatih Çelik.
Samet Bektaş, Muhammed.
Fatih Çelik geçen kayınço muhabbeti dedi. Kayınçoya boştan da selam yollamış olduk. O Fatih Çelik'ti. Sağ olsun ne zaman bir yayın olsun, paylaşım olsun hemen altında bitiyor. Her türlü desteğiyle, yorumlarıyla Fatih Çelik sağ olsun.
Aynen, sağ olsun Fatih her şeyde bize destek oluyor.
Ona da teşekkür ederim.
Beşiktaş Avrupa Ligi maçında başarılar diliyoruz. Türkiye Ligi'nde de başarılar diliyoruz.
Eyvallah.
Önümüzdeki hafta Er ya da Erler Meydanı'nda tekrar görüşmek üzere.
Aslında çok konuşacak şey var da Engin abinin programını bekliyorum sabırsızlıkla.
Sana bir ara bardak vereceğim. Artık abone olun, beğenin, yorum yapın diye.
Fırlatayım değil mi?
<laughs> Fırlatı belki etkileşim olur.
Güzel olur. <laughs> Eyvallah.
Doğukan, ağzına sağlık, teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayalım. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.